iki bin yirmi üçte gelmiş bir T Y T sorusu. Şu trafiğe bakıp sakın ürkme, çok kolay soru. İki tane kare var. Bölmelere ayrılmış şöyle, anlamları da aşağıda yazıyor. Bak şu bölmelerin dışta olanlarını üstte toplama olarak yazmış, içte olanlarını aşağıya. Burada ise dışta olanları çarp, üste yaz, içte olanları da paydaya yaz diyor. Verilen şu eşitlikte x nedir? Şimdi buradaki durumu aynen şuraya göre yansıtıyorum. Bak eşitliği şöyle kuruyorum abi. Bu tarafta ne diyordu? Dışta olanları topla, üste yaz. Yani her ikisini toplayacak olursam kaç yapıyor? yirmi dört. İçte olanları da topla, aşağı yaz. altı. Bu tarafa geçtiğimizde ise çarpımlar var. Şu dışta olanları çarp, üste yaz diyor. Yani yedi ile x'i yazdık. İçte olanları da çarp, aşağı yaz diyor. Yani altı çarpı on dört diyebiliriz. İçler dışlara girip işlemin boyunu uzatabilirsiniz. Hiç gerek yok. Paydadan şöyle sadeleştirmeler yapabilirsiniz. Hatta buraya bakıyorum, bak yedi ile on dört ile sadeleşir. En son burayı toparlarsak yirmi dört bölü bir, şuradan da x bölü iki desen yapıştır bir içler dışlar. Cevabımız ne çıkıyor? kırk sekiz.